Benzine daha önce gelmesi beklenen iki zam iptal edilirken geceden geçerli olmak üzere 66 kuruş zam gelmesi bekleniyor. Brent petrol ve dolar TL kurundaki fiyat değişimlerine bağlı olarak akaryakıt ürünlerinde zam ve indirim kararları peş peşe geliyor. Benzine daha önce gelmesi beklenen 75 kuruş ve 43 kuruşluk iki zam son anda iptal edilirken benzin grubu için yeni bir zam beklentisi oluştu. Benzin fiyatlarına bu geceden geçerli olmak üzere 66 kuruş zam gelmesi bekleniyor. Nevşehir merkezdeki bazı akaryakıt istasyonlarında şu an 21.18 TL'den satılan benzinin litresi zam gelmesi halinde 21 lira 84 kuruşa çıkacağı belirtildi. Motorin ve LPG otogaz grubu için ise herhangi bir zam kararı beklenmiyor.